Şimdi özel hastanelerle ilgili durum bu şekilde. Yine yeni yorumlarınızı konuya ilişkin bekliyoruz. Bir de birkaç gündür haberleştirdiğimiz bir Melike Şahin haberi var. İki gündür Ankara'da beyin kanaması nedeniyle yoğun bakımda olan bebeğin haberlerini gündeme getirmiştik. N T V'nin özel haberiydi bu. Bu haberin ardından bebeklerine doğar doğmaz yapılması hayati olan o K vitaminini yaptırmayan aileyle ilgili Sağlık Bakanlığı da devreye girdi. Ankara İl Sağlık Müdürlüğü aile hakkında suç duyurusunda bulunuyor.
Ankara'da iki aylık bir bebek beyin kanaması nedeniyle yoğun bakımda entübe durumda. Bebeğin öyküsüne bakıldığında doğar doğmaz yapılması gereken ve yeni doğan bebeklerde kanamayı önleyen K vitaminini ailenin yaptırmadığı ortaya çıktı. N T V'nin haberi üzerine Sağlık Bakanlığı devreye girdi. Ankara İl Sağlık Müdürlüğü bebeğine K vitamini yaptırmayan ve topuk kan aldırmayan aile ile ilgili suç duyurusunda bulunuyor. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bebekle ilgili hali hazırda sağlık tedbiri olduğu belirtildi. Çankırı'da dünyaya gelen bebeğin sağlığı ile ilgili ailenin red kararlarına ilişkin Çankırı İl Sağlık Müdürlüğü'nün on üç Aralık'ta suç duyurusunda bulunduğu ve mahkemenin yirmi sekiz Ocak'ta sağlık tedbiri kararı verdiği ifade edildi. Yani mahkeme, bebeğin sağlığının korunması ve tedavisi için gerekli uygulamaların Sağlık Bakanlığı tarafından yerine getirilmesine karar verdi. Ancak uygulamalar yapılamadan bebek fenalaştı ve Ankara'ya Etlik Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Beyin kanaması geçirdiği tespit edilen bebek entübe durumda yoğun bakımda tedavi görüyor. Şimdi aile ile ilgili bir kez daha suç duyurusunda bulunulacak. K vitamini yeni doğanlarda kanamalı hastalıkların önlenmesi için bebeklere doğar doğmaz yapılıyor. K vitamini uygulaması yapılmadığında bebeklerin organlarında kanama meydana gelebiliyor ve bu durum kalıcı hasara yol açabiliyor, hatta ölüme neden olabiliyor.